Bu video kanaldaki diğer videolara nazaran daha plansız çekilmiş bir video. Çünkü aslında konuşmak için çektiğim bir video ve yazılı bir metin büyük ihtimal daha bunu samimiyetsiz hale getirirdi diye düşündüm. O yüzden bu şekilde konuşmak daha mantıklı geldi. Ee, ilk öncelikle bu kanal nedir, bu kanalda ne yapacağım onu anlatmak istedim ve ben sıradan bir puanlama yapmak yerine daha öncesinde de düşündüğüm kendi puanlama sistemim hesabını da size anlatmak istiyorum. Çünkü bu puanlama sistemi ne? Ben gelip de size buna uzay çöplüğü verdim desem siz diyeceksiniz ki uzay çöplüğü ne acaba? Bu yüzden hani bu soru işaretleri de kalksın diye kısa bir şekilde hem kanalı anlatacağım hem de puanlama sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle kanalın amacı aslında çok da anlaşılmayacak bir amacı yok. Hem oynarken keyif aldığım oyunları incelemek, onların üzerine konuşmak istiyorum. Hem de ana amacı aslında nostaljik oyunlar üzerine konuşmak. Nostaljikten kastım da kendi adıma olan nostaljisinden bahsedeceğim oyunların. Aslında bu olay birazcık da ablamın bit pazarında Toy Story D V D'sine denk gelmesiyle başladı. Toy Story D V D'si elime geçtikten sonra ben de PlayStation iki oyunu olduğunu hatırladım ve dedim ki ben bu oyunu niye oynamıyorum? Sonra oynadıktan sonra da dedim ki acaba bu oyunları incelediğim bir kanal mı açsam? Çünkü çocukken oynadığım ve keyif aldığım oyunları acaba şimdi oynarsam ne düşüneceğim diye merak ettim. Ve böyle gelişti. Aslında bir blog sayfam vardı ve blog sayfasını buraya taşıyorum gibi bir şey oldu. Oradaki yazılarımın hepsini şu an video haline getiriyorum. Ve artık bloğa da içerik üretmeyeceğim. Yani yeni yazdığım yazılar hep video olarak gelecek. Böylelikle de daha görsel bir şeye sahip olacağımı düşündüm. Yani ana amacımız nostaljik oyunlar. Tabii ki de bu sadece nostaljik oyun olarak kalmayacak dediğim gibi. Çünkü zaten üç tane inceleme atacağım yakın zamanda. Üçünden bir tanesi South Park The Stick of Truth. Yani bu çok da nostaljik bir oyun değil sonuçta. Ama diğer ikisi öyle. Dediğim gibi genel olarak nostaljik oyunlar olmasını istiyorum ama tabii ki de bu şeyden sapabilirim. Puanlama sisteminden bahsedeceğim birazcık da. E, puanlama sistemi de şöyle gelişti. Neden hani sıradan bir şey yapayım diye düşündüm. Gidip de tekrardan bu oyuna işte on üzerinden şunu veriyorum ya beş üzerinden şunu veriyorum demektense farklı bir şey yapmak istedim. Kız arkadaşımın da yardımıyla e, uzay temasında bir şeyler yaptık. İngilizce yapmamın sebebi de bu arada belki İngilizce üretirim. Öyle düşünüyordum ama öyle olmadı çok. Çünkü Türkçe yapmak daha mantıklı geldi ilk başta. Space Junk uzay çöpü adı üstünde. En düşük puan beş üzerinden bakarsak bire tekabül ediyor. Ee, Moonrock ay taşı. Bu da iki. Iron Meteor da ortalama. Yani üç puan. Bu da demir meteoru oluyor. Titanium Star dört puan. Yani mükemmele yakın. Titanium Yıldız. Ve en yüksek puanımız da beş olan Galactic Gem, yani Galaktik Mücevher oluyor. Puanlama sistemi de bu şekilde işliyor. Anlaması çok zor değil aslında.
Dediğim gibi yani bir, iki, üç, dört, beş diye düşünebilirsiniz. Ee, ekranda zaten fotoğrafı da var. Oradan göz aşinalığı da olur sizde. Yani bu şekilde ee, dediğim gibi umarım sizi de eğlendirebilirim. Umarım kendi çocukluğumda yaşadığım anılarla birlikte anlatmayı planlıyorum zaten oyunları. Umarım o anılar da size geçer ve size belki nostalji hissiyatı yaşatabilirim. Genel olarak nostalji üzerine kurulmuş bir kanal olmasını planlıyorum şu anlık. İçerik veya anı sonuçta insanda bitebilen bir şey. Bir noktada artık elimde içerik kalmazsa, yapabileceğim bir şey kalmazsa güncel oyunlardan devam etmeyi planlıyorum. Planım bu şekilde. Bu kadardı. Kanalın amacı ve puanlama sistemi. Kendinize iyi bakın. Umarım görüşmek üzere.